Evet dostlar, kaldığım yerden devam ediyoruz. Ee, ceza özel kamp videolarının çekimleri devam ederken sürpriz bir ilan geldi. Ee, kaymakamlık sınavı geldi. Tarihi net olarak da yayımlandı. yirmi üç Şubat'ta hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi hakimlik sınavını geride bırakmıştık. Arkasından kaymakamlık sınav ilanı geldi. Zaten tarihi net olan yirmi yedi Nisan'da hukuk mesleklerine giriş sınavı var. yirmi sekiz Eylül'de yine hukuk mesleklerine giriş sınavı var. Muhtemelen Eylül'den sonra yeni bir hakimlik sınavıyla karşı karşıya kalacağız. Heyecanımız yüksek. İnşallah şu arada da bir paem ilanı, bir misyon ilanı da gelirse emek veren, deli gibi çalışan, alın teri döken, şu an gecenin belki on ikisi, belki biri ikisi nöbet kulübende açmış şu ceza özelden şu videoları dinliyorsun. Neden? Bir hayalinin peşinden koşuyorsun, emek veriyorsun. Birileri uyurken, birileri başka şeylerle zamanını doldururken sen hayallerinin mücadelesiyle zamanını dolduruyorsun. Bu da çok değerli bir şey. Şimdi hocam şöyle bir ekrandan çıktım. Ee, aslında bu video inanılmaz önemli bir video. Şundan dolayı hayata dair bir video olacak. Neden hocam hayata dair? Şöyle bir ekrandayız değil mi? Tamam. Şimdi hocam biz e, hayata karşı suçları işledik, bitirdik. Vücut dokunulmazlığına karşı suçları işledik, bitirdik. Aslında bunun ana başlığı kişilere karşı suçlardı. Yani kişilere karşı suçları biz kendi içerisinde, kendi içerisinde bölüm bir, bölüm iki, bölüm üç, bölüm dört, bölüm beş, bölüm altı diye ayırdık ve bölüm ona kadar geldik. Mal varlığı suçlarına kadar detaylı olarak inceleyecektik. Şimdi hocam önceki videolarda biz ne yaptık hocam? İşte işkence, eziyeti anlattık. Koruma, gözetim, yardım ve bildirim yükümlülüğünün yerine e, yükümlülüğünün ihlali yani terk, bunları detaylı olarak inceledik. Çocuk düşürtme, çocuk düşürme ve kısırlaştırma önemli haftalık olaylar vardı. Onlara vurgu yaptık. Cinsel dokunulmazlığa karşı en son zaten bundan önceki videoda cinsel dokunulmazlığa karşı suçları da işledik. Şimdi ise arkadaşlar daha önemli bir konu başlığıyla karşınızdayız. Hürriyete karşı suçlar. Neymiş hocam? Hürriyete karşı suçlar. Yani burada detaylı olarak tehditten, şantajdan, cebirden, kişi hürriyetine yoksun bırakılması, eğitim öğretim hakkının engellenmesi, kamu hizmetlerine yararlanma hakkının engellenmesi, bunları birebir ısrarlı takip, nefret, ayrımcılık, kişilerin huzur ve sükunetini bozma, haberleşmenin engellenmesi, soru potansiyelinin de daha çok nerelerden geldiğine de ayrı ayrı vurgu yaparak anlatacağız. Yani bizim konu anlatımlı kısmımız burada arkadaşlar, içindekiler kısmını göstermek gibi değerlendirebilirsin. Zaten kitabından da bu sayfaları görüyorsun. Burası sayfa on dokuzda kitabında. Bizim kitapta ders anlatım yerinde kaldığımız sayfa arkadaşlar Şuraya bir gelelim, emin olamadım. Ee, yukarıya doğru çıktım. Sayfa seksen iki ile devam edeceğiz arkadaşlar. Yani seksen birde, sayfa seksen bire geldiğinizde kitabınızda Hürriyete Karşı Suçlar arkadaşlar yedinci bölümle devam ediyoruz. Hürriyete karşı suçlar hayata dair gündelik hayatınızın tam merkezinde olan suç türleri. Burada hem kendinizi korumak için dışa karşı hem de yaptığınız davranışların hürriyete karşı suçlar kapsamında giriyor mu girmiyor mu diye de değerlendirmek adına, hem de etraftaki insanların yaptığı davranışların, bak hürriyete karşı suçlarda bu tehdit suçuna girer. Yok efendim bu şantaj suçuna girer. Yok efendim bu ısrarlı takip suçuna girer. Cebir suçuna girer. Konut dokunulmazlığı ihlale girer. Kişi hürriyetinden yoksun kılma, yani birini kaçırma e, suçunu oluşturur diye detaylı olarak da değerlendirme imkanına sahip olacaksınız. Yine her kısmın arkasında bol örnekler, bölümün sonunda, yani biz sayfa doksan dokuza kadar, sayfa yüze kadar bir yolculuğumuz olacak. Sayfa yüzden önce de yine konuyla ilgili önemli soru potansiyeli gelecek yerlerinde soru çözümünü yapacağız. Yani işin özü çok değerli bir videonun başlangıcısın, başlangıcındasın. Tamam. Özetledim değil mi hocam? Ne yapacağımızı e, bu videonun içerisinde inşallah yeter süresi. Bu videonun içinde neler yapacağımızı göreceksin. Ortalama yirmi sayfalık bir tatlı bir yolculuğumuz seninle olacak. İçin gönlün rahat olsun. Ya bunlar bu kadar basit miydi dedirttireceğim sana. Başlıyorum. Şimdi şöyle çıktım. Tehdit suçu. Hocam tehdit ne oluyor? Bak hocam çok basit. Tehdit suçu bireylerin can, vücut ve cinsel dokunulmazlığını koruma amacı taşıyan bir suç tipi olarak, bir suç tipi olarak düzenlenmiştir. Yani neyini koruyorsun bireyin? Canını koruyorsun. Vücut dokunulmazlığını, cinsel dokunulmazlığını korumak için tehdit suçunu, tehdit suçunun çerçevesini oluşturmuşsun. Tehdit suçu mağdur üzerinde korku, endişe yaratar, yaratarak onu kontrol altına almaya yönelik bir işlem. Yani seni öldürürüm, mal varlığını işte yakarım, yıkarım, ee, işte vücut dokunulmazlığına karşı işte kolunu kırarım, bacağını kırarım. Cinsel dokunulmazlığına karşı işte cinsel saldırıda bulunurum, tacizde bulunurum vesaire gibi tehditlerde bulunarak kişide ne oluşturuyorsun? Korku, endişe yaratarak onun eylemlerini yönetmek istiyorsun. Ne yapmak istiyorsun hocam? Eylemlerini yönetmek istiyorsun. Türk Ceza Kanunu'nda, yani ceza özel kitabınızda da arkadaşlar e, bu tehdit suçunun yüz altıda işlendiğini görüyorsunuz. Yine e, cep kitapçığınız, T C K cep kitapçığınız varsa yeşil renkte göstermiştim birkaç video önce. Orada yüz altıda e, bu suç birebir düzenlenme, düzenlenmektedir. Tehdit suçu arkadaşlar T C K yüz altıda düzenlenmektedir. Tehdit suçunun basit hali Başka bir başka bir bireyi ya da yakınını hayatına, vücut dokunulmazlığına, cinsel dokunulmazlığına yönelik bir saldırı gerçekleştirebileceği yönünde tehdit etmesi hocam ne kadar cezayla karşı karşıya kalır? altı aydan iki yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalır. Fakat burada bu suçun kadına karşı işlenmesi durumunda iki bin yirmi iki yılında yapılan bir düzenlemeyle cezanın alt sınırı ne olmuş hocam? Cezanın alt sınırı dokuz aydan dokuz aydan az olamaz. Yani altı ay olan cezanın alt sınırı, genel basit şeklinin altı ay olan alt sınır kadınlara karşı işlenmesi durumunda ne dedik hocam? dokuz aydan az olamaz. Yani burada kadınlara özel bir düzenleme yapılmış mı iki bin yirmi ikiden itibaren? Evet hocam yapılmış. O zaman kadın tehdit suçunun kadına karşı işlenmesi durumuna ben ne diyorum? Nitelikli hal diyorum. Tamam. Yani nitelikli hal olarak kabul edeceğim. Kadına karşı özel bir düzenleme olduğunu kabul edeceğim. Hocam neden sürekli bunlara vurgu yapıyorsun? En son yapılan hukuk mesleklerine giriş sınavında çıktı. Tamam. Hakimlikte emin olamadım. E, hukuk mesleklerine giriş sınavında en son yapılan değil zaten ilk yapılan hukuk mesleklerine giriş sınavıydı. Orada soruldu. Böyle küçük bir yıldızı bura hak ediyor diyoruz. Şimdi hocam devam ediyorum. Yine mal varlığına büyük zarar vermek ve başka bir kötülük yapmakla tehdit edilmesi halinde mağdurun şikayeti üzerine altı aya kadar hapis veya da adli para cezası uygulanabilir. Yani senin işte bana Bana şu parayı vermezsen, bana şunu yapmazsan, etmezsen, şu davranışı göstermezsen senin, senin mal varlığına zarar. Ne demek? İşte evini yakarım, arabanı yakarım vesaire. Bak yakmıyor. Yakarsa mala zarar verme suçu oluşacak. Tamam? Yakmıyor. Yakarım diyor, yaparım diyor. Ecek acak kullanıyor. Geleceğe yönelik senin davranışlarını kontrol altına almaya çalışıyor. Şimdi bir Adanalı bu tehditlere boyun eğer mi? Eğmez hocam. Yakarım senin arabanı dediğinde bir Adanalı gider onun arabasını yakar. Sen yakarım dedin, ben yaktım der. <laughs> Tamam mı? Adanalılarda böyle şeyler vardır arkadaşlar. Ben akılda kalıcı olsun diye sadece örneklendirme yaptım. Böyle şeyler kesinlikle yoktur. Şimdi ne oldu? Büyük zararla tehdit etmesi durumunda arkadaşlar. Buradaki cezanın alt sınırı ne, ne demiş hocam? Mağdurun şikayeti üzerine altı aya kadar, altı ay alt sınır değil, altı aya kadar. Yani kendi, kendi hayatına, vücut dokunulmazlığına, cinsel dokunulmazlığına karşı değil, mal varlığına karşı bir tehdit unsuru karşıma çıktığında burada altı aya kadar, yani üst limiti koyduk, altı aya kadar veya da adli para cezasıyla cezalandırılır diyoruz. Şimdi Tehdit, tehdit suçunun nitelikli halleri. Hocam biraz önce kadınlara yönelik de nitelikli hal demedin mi? Hocam bu başlığın altında nitelikli hal olarak yer verilmedi. Basit şeklinin altında yer verildi. Bunu Ö S Y M nitelikli hal olarak kabul ediyor. Neden? Alt sınır altı aydan dokuz aya çıkması özel bir düzenleme yapılarak nitelikli hal olarak bize kabul etmemiz gerektiğini söylüyor Ö S Y M. Şimdi tehdit suçunun nitelikli halinde tehdit suçu bazı şekillerde işlenmesi cezayı arttırıcı nitelik olarak kabul edilmiştir. Şimdi cezayı arttırıcı ne demek hocam? Şimdi bakalım şu rengi bir değiştirelim mi? Bakalım ne var burada hocam? Mavi. Ee, şu renk nasıl? Bu renk nasıl? Çok şey oldu, sönük oldu. Pardon. Hmm, şunu alalım. Bu da çok koyu. Geçen yeşille devam. Sildim. Geçen öğrencimiz hocam ya renk arayıp arayıp durma benim vaktimi alıyorsun falan gibi böyle bir fırça atmış yorumlarda, kırıldım. Hocam daha iyi etkili olsun diye renk araştırması yapıyorum. Hemen sinirlenmene gerek yok. Lütfen. Şimdi nitelikli tehdit e, halleri şunlardır arkadaşlar. Silahla işlenmesi durumu, yani tehdit suçunun silahla işlenmesi mağdur üzerinde korkuyu arttırdığından cezayı arttırıcı niteliktedir. Hocam tehdit suçunu silahla işlersen yani insan şey olur değil mi böyle? Yani seni öldürürüm deyip silahı böyle kafasına dayanması, karnına dayanması vesaire insanı daha da tehdidin etkili bir netice ortaya koymasını sağlar mı? Sağlar. O zaman ben tehdit suçuna ne diyorum? Nitelikli hal diyorum. Peki devam ediyorum. Kendini tanınmaz hale koyarak imzasız mektuplar ve özel işaretlerle tehdit etmesi, yani failin kimliğini gizleyerek mağdurda korku yaratması durumu cezayı arttırır diyoruz. Hocam nasıl korku yaratır? Yani düşünsene bir kapına bir çarpı konulmuş. Tamam mı? İşte sonra da bildiri yayınlıyorsun. Kapısına çarpı koyulanlar işte yarını görmeyecekler. Evleri yakılacak. Aileler içerisinde yakılarak öldürülecek. Terk edin burayı mesela. Veya da isimsiz mektuplar gönderiyorsun. Kendi adını, kendini tanınmaz hale getirerek arkadaşlar ne yapıyorsun? Tehditlerde bulunuyorsun. İşte bu tehdit bir insanda, bakın arkadaşlar siz bunu bir e, avukat kimliğinizle düşünüyor, e, izliyor olabilirsiniz. Siz bunu bir e, polis memuru, jandarma personeli veya da bir hakim adayı olarak e, ders niteliğinde dinliyor olabilirsin. Ama bir tehdit suçu gerçekten kendini tanınmaz hale getirmek şartıyla veya da imzasız mektuplarla, özel işaretlerle vesairelerle bunların yapılması durumu gerçekten arkadaşlar kişiyi psikolojikmen de yıpratır. Ölüm korkusu, hayat korkusu, geride bıraktığın insanlar ne oluyor hocam?
Tehdidin şiddeti arttı mı? Arttı abi. Arttıysa ben buna ne diyorum? Nitelikli hal diyorum. Silahla işleme, kendini tanınmaz hale getirip imzasız mektup veya özel işaretlerle tehdit durumu. Şimdi geldik arkadaşlar. Birden fazla kişi tarafından işlenmesi. Yani burada üç beş kişi gelmiş bir araya arkadaşlar. Seni öldüreceğiz. Senin çocuklarını öldüreceğiz. İşte yok efendim cinsel saldırıda bulunacağız gibi gibi arkadaşlar. Bir tehdit unsuru bir kişiden değil de birden fazla kişi tarafından gelirse yine nitelikli hal olarak karşıma çıkar. Birden fazla kişi tarafından yapılması durumu. Peki devam ediyorum. Suç örgütlerinin korkutucu gücünden yararlanarak beni bilir misin? Ben işte taşlardanım, topraklardanım, işte kayalardanım, demirlerdenim gibi gibi kendince bir mafyatik örgütün sırtını dayadım. Tamam mı? Vereceksin işte ne, ne diyor? Seni öldürürüz, şu mal varlığını bize vereceksin. Ee, çocuklarını kaçırırız, şunu yaparız, bunu yaparız diye tehdit unsuru oluşturuyor. Sende bu tehdit unsuru daha da etkili oldu mu hocam? Tabii ki de oldu. İşte bu da tehdidin nitelikli hali olarak karşıma çıkmaktadır. Devam ediyorum. Aman ha aman tek tek yazmakla vakit kaybetme. Kitapta bunların hepsini aynı gördüğün şekilde verdik. Şimdi olayın temel mantığı oturdu. Devam ediyorum. Tehdit amacıyla başka suçların işlenmesi. Tehdit suçunun işlenmesi sırasında, işlenmesi sırasında yani adamı bıçakla, silahla tehdit ediyorsun hocam. İşlenmesi sonunda kasten öldürme, kasten yaralama, mal varlığına zarar verme gibi başka suçlar işlenmişse ayrıca bu suçlardan dolayı da ne olacak arkadaşlar? Cezalanacak. Sen bir kişiyi tehdit edip arabasını yakıyorsan, sen bir kişiyi tehdit edip e, yaralıyorsan, sen bir kişiyi tehdit edip öldürüyorsan neden ceza alacaksın? Tehditten ceza alacaksın. Ayrıca yaptığın bu fiillerden dolayı da ayrıca cezalandıracaksın. T C K yüz altıya üçte net olarak bunu düzenlemektedir. Bu düzenlemeyle, düzenlemelerle tehdit suçunun bireylerin güvenlik, huzur ve özgürlüğünü tehdit eden bir eylem olduğu, toplum üzerinde yarattığı korku ve güvensizliğin önüne geçilmesi amaçlanmıştır. Toplum üzerinde, kişi üzerinde bakın. Ee, şimdi sen şey diyoruz ya böyle, sağlık önemlidir. Ee, işte hayatını idame edebilmek için bir evinin olması, bir arabanın olması, bir, bir adam akıllı bir de gelirinin olması, yani bir paran olması önemlidir. Ama huzurlu toplumda yaşamak başka bir öneme sahiptir. Yani işine güvenle gidiyorsun, güvenle evine geri dönüyorsun.
Evden çıkarken eşinin çocuğun evde güvenli şekilde bulunduğunu, konut dokunulmazlığının ihlal edilmediğini, mal varlığına zarar verilmediğini, onların kaçırılmayacağını, öldürülmeyeceğini düşünmeden işine gidiyorsun ve başına bir şey gelmeden de döndüğünde onları orada bulacağını öngörüyorsun. Veya da ben sağ salim döneceğim. Eşin de bundan yana içi rahat. Tamam mı? İşte bu huzurlu toplum ne oluyor hocam? Toplum üzerinde yarattığı korku ve güvensizliğin önüne geçmek amaçlanıyor tehdite verilen ceza miktarlarıyla birlikte. Şimdi geçtim. Burası ana inanılmaz önemlidir arkadaşlar. Yıldızı mutlaka koyun. Ayrı ayrı cezalandırılacak. Burada tek bir suçtan ceza verir gibi sınavda soru yapabilirler. Şimdi şantaj suçu. Şimdi arkadaşlar şantaj suçunda yani ben de temel olayın temel mantığını sana söylüyorum. Sana ait uygunsuz görüntüler var. Fotoğraflar var. Ee, işte efendime söyleyeyim WhatsApp yazışmaları var. Instagram yazışmaları var. Ekran görüntüsünü aldım vesaire. Bana parayı getir, bunları al. Yani ne yapıyor? Bir şey yapmaya zorluyor. Ama neyle? Senin hayatına tehdit ederek değil. Çocuklarını öldürürüz, cinsel tacizde bulunuruz, vücut bütünlüğüne karşı bir tehdit değil. Parayı getir. Ama neyle seni tehdit ediyor? Görüntüyle, gizli kamera kaydıyla. Yani senin onurunu zedeleyecek, e, piyasada, siyaset hayatında seni bitirecek unsurlarla ne yapıyor hocam? Tehdit ediyor. İşte bu tehdit değil. Bu ne hocam? Şantaj suçu. Neymiş hocam T C K'da bunun adı? Şantaj suçu. Gel hocam, olayın temel mantığı bu. Şimdi biraz üzerine bakalım. Şanta- şantaj suçu T C K yüz yedi maddesinde düzenlenmiş bir kişinin hakkı olan ve yükümlü olduğu bir şeyi yapacağından veya yapmayacağından bahiste başka bir kişiye aykırı bir şeyi yapmaya ya da yapmamaya zorlaması. Yani bir bak görüntüleri yayarım, yaymam, yok ederim, yok etmem, eşine gösteririm. İşte bak eşini aldattın, bu görüntüleri eşine gösterirsem eşin seni boşar. Bu gibi tehditlerde bu, bu gibi şantaj unsurunu kullanıyor arkadaşlar. Kişiyi zor durumda bırakıyor. Bunun arkasından bir davranışı yapmasını veya yapmamasını istiyor. O ihaleyi bize vereceksin, orayı bize satacaksın vesaire vesaire gibi arkadaşlar şantaj unsurunu kullanıyor. Suçun unsuru nedir? Mağdurun zorlanması, yani fail mağdurun kanuna aykırı bir davranışa yönlendirmek veya mağdurdan haksız bir çıkar sağlamak için mağdur üzerinde ne yapıyor hocam? Baskı oluşturuyor. Zorlayıcı unsur fail ya da kendi hakkı olan ya kendi hakkı olan ya da yükümlü olduğu bir durumu mağdura zorlamak için kullanır. Burada fail mağduru tehditle veya mağdurun şeref ve saygınlığına zarar verecek bir bilgilerle ne yapıyor hocam kişiyi? Baskı altında tutmaktadır. Kişiye şantaj unsurunu kullanmaktadır. Maksat fail kendisine veya başkasına bir çıkar sağlamak veya mağduru bir davranışa yönlendirmek amacıyla hareket eder. Tehdit suçundan farkı nedir hocam? Burada şantaj suçu ile tehdit suçu benzer benzer şekilde mağdur üzerinde baskı altına almayı içerir ancak aralarında önemli farklar da vardır. Buraya yıldızları koyalım arkadaşlar. Maksat baskı değil mi? Bir baskı oluşturuyor ama önemli farklar da var. Bakalım neymiş bunlar? Tehdit suçu genellikle mağdurun canına, malına, yakınlarına zarar vermeye tehdidi, tehdidiyle mağduru korkutmaya, baskı altına almaya, yönlendirme olayı ortaya çıkar. Şantaj suçunda ise mağdur üzerinde baskı kurarak belirli bir eylemi yapmaya, bir davranışı göstermeye ya da yapmamaya zorlama şeklinde hareket eder. Şantaj suçunu elde edilmek istenen çıkar, mağdurun bir şey yapması veya yapmaması, o ihaleyi bana vermesi veya da karşı tarafa o ihaleyi vermemesi gibi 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 karşıma çıkıyor. Ayrıca şantajda fail genellikle mağdurun şerefine ve saygınlığına zarar. Zaten buradaki şantaj suçunda arkadaşlar sınavda da soru olarak gelirse burada kişinin saygınlığına, itibarına, siyasi hayatına son vermeye kadar gidilebilir. Yani Türk siyasetinde maalesef e, bu şantaj unsuru e, ciddi bir materyal olarak kullanılmaktadır. İşte siyasileri genel başkanlıktan etmekten tutun, siyasileri cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilmeye kadar bir şantaj unsuru olarak karşımıza maalesef çıkmaktadır. Keşke bu tarz unsurlar kullanılmasa, işte seçim sandıkta kazanılsa sandıkta kaybedilse, ticari rekabet e, senin yapacağın en iyi ürünle, kaliteli ürünle, kaliteli bir sistemle E, rekabet olsa da bu bel altı olaylarına gidilmese maalesef e, büyük holdinglerde, büyük siyasi partilerde bu tarz şeyler genel başkanlık yarışlarından tutun X'e Y'ye kadar, bu sadece böyle e, çok makro olarak düşünmeyin, mikro olarak da olabilir. Yani küçük bir e, ilçe başkanlığı için, il başkanlığı için vesaire vesaire gibi bu tarz şantaj unsurları kullanılmaktadır. Adaylıktan çekileceksin. Ne oluyor hocam burada? Veya da siyasi siyaseten seni piyasadan sileriz veya da ticari itibarını zedeleriz, güven duygunu tamamen ortadan kaldırırız gibi şantaj unsuru maalesef kullanılıyor. Peki devam ettim, devam ettim. Bir kişi geçmişte tanık olduğu ve mağdurun şeref ve saygınlığına zarar verecek bir olayı açıklamakla tehdit ederek mağdura yönelik bir miktar para vermek zorunda bırakılması.
Durumda failin mağdura para vermeye zorlamak için baskı kurması şantaj suçunun unsurlarını oluşturmaktadır. Yani ne oldu? Şeref ve saygınlığını ortadan kaldırırım. Ya işte sen e, çok iyi bir iş adamısın, sen çok iyi bir din adamısın, sen çok iyi bir siyasi bir figürsün, siyasi bir lidersin. Ama elimde işte şöyle bir fotoğraflar var, şöyle bir görüntüler var diyerek kişiye ne yapıyor? Şu kadar bir para verirsen bunları sümen altı ederim ama vakti zamanı geldiğinde ortadan kaldırırım veya da ortaya yeniden çıkartırım. Şantaj unsurunun sonu gelmez arkadaşlar. Yani bunların altında kalıp bir para vermektense çıkar kardeşim, benim içimde bir dışımda bir, herkes benim ailem, siyasi hayatım vesaire her şeyi biliyor deyip daha yürekli durmak lazım. Şimdi bir kişi mağdura elim elimde seni zor durumda bırakacak bazı fotoğraflar var diyor. Para aldı. Ne olarak karşıma çıktı arkadaşlar burada? Şantaj suçu olarak karşıma çıktı. Yani artık sınavda da tehditle şantaj suçunu karıştırma. Tamam. Sınavda artık bunu karıştırma. Bununla ilgili bir soru daha hazırladım diye hatırlıyorum. Şimdi kitabın sonuna geldiğimizde göreceğiz. Devam ediyorum. Kendisine veya başkasına zararsa, e, yarar sağlamak maksadıyla bir kişinin şeref ve saygınlığına zarar verecek nitelikte hususları açıklayacağını veya da isnat edileceği tehdidi bulunması hali olarak karşıma çıkacaktır şantaj suçu. Şimdi bir kişi mağdurun iş yerine giderek eğer bana istediğim miktarda para vermezsen seni ve aileni zor durumda bırakacak şeyler yapalım. Öldürürüm, kaçırırım, şunu yaparım, e, mal varlığını işte arabanı yakarım, evini kundaklarım gibi tehditler ne suçunu oluşturur arkadaşlar? Tehdit suçunu oluşturur. Bu durumda fail mağdurun ve ailesinin güvenliği hakkında korku yaratmak amacıyla tehdit suçunu oluşturmuştur. Tehdit suçunu işlemiştir diyoruz. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum cebirle. Hocam cebir ne, ne demek burada? Şimdi senin mal varlığını, canını, vücut dokunulmazlığını, cinsel dokunulmazlığına karşı bir zarar veririm dediyse tehdit diyeceksin. Ama sana şunu derse İşte senin e, itibarını bitiririm, saygınlığını zedelerim, belediye başkanı adayı olamazsın, ilçe belediye başkanı adayı olamazsın, e, avukatlık camiasından seni silerim gibi tehditlerle, e, baskılarla sana geliyor ve bir şeyi yapmanı veya yapmamanı sağlıyorsa, yani saygınlığını zedelemek üzerine gidiyorsa şantaj. Ama bunu bir davranışı yapmayı, baskı altında tutmayı, bileğini kolunu çevirerek, ayaklarını kırarak, yumruklar atarak yapmaya çalışıyorsa, çalışıyorsa ben buna ne diyeceğim hocam? Cebir suçu diyeceğim. İşte tehditte, şantajda, cebirde hürriyete karşı suçlar olarak karşıma çıkmaktadır. Peki devam ediyorum. Türk Ceza Kanunu'nda arkadaşlar şimdi yüz altı ile başladık. Tehdit, yüz yedi şantaj, yüz sekiz cebir suçu. Bunları böyle madde sayısı olarak da bilmek acayip bir havalı oluyor.
Şimdi cebir suçu bir kişinin belli bir davranışı yapması ya yapmaması, kendisine yapmasına izin vermesi amacıyla zorlanmasıdır. Burada cebir mağdura fiziksel veya da psikolojik baskı yaparak iradesini kılma, kırmaya, zorlaştı, e, zorlamaya yani yönlendirmeye yönelik bir hareket olarak karşımıza çıkmaktadır. Zorlama amacıyla fail mağduru belirli bir davranışta bulunmaya veya bulunmamaya zorlamak amacıyla hareket eder. Bu, bu davranışı mağdurda haksız bir şekilde beklenmektedir. Cebir mağdur fiziksel güç uyguluyor. Yani zorluyor ve fiziksel bir güç uyguluyor. Ceza arttırımı bu suç işlendiğinde kasten yaralama suçundan verilecek ceza üçte birinden yarısına kadar ne olur arkadaşlar? Arttırılacaktır. Yani, yani bakın bu suç işlendiğinde kasten yaralama suçundan verilecek ceza, verilecek ceza cebir unsuru olmasıyla birlikte üçte birinden yarısına kadar, yani bir bölü üçünden bir bölü ikisine kadar arkadaşlar ne yapılacak? Ceza arttırılarak verilecektir diyoruz. Böylece cebir suçunun mağdura yönelik baskıcı niteliğinde cezanın ağırlaştır-, ağırlaştırılmasıyla dikkate alınacaktır diyoruz. Şimdi örnek üzerinden gidelim. Bir iş yerinde çalışan bir kişi iş arkadaşına bu işi hemen yapmazsan seni seni zorla buradan çıkartırım diyerek onu fiziksel kuvvet kullanarak tehdit eder ve fiilen onu iterek zorlarsa. Yani ben burada çok iyimser olmuşum. Baskılı kaynak sonuçta değil mi? Yani dikkat etmek lazım yazdığın cümlelere. Ağzını burnunu dağıtırsa. Tamam, olay bu yani. Kolunu kırıyor, yumrukluyor, bu işi yapacağım, bu işi bitireceğim kardeşim diyor. Ne oldu hocam? Tehdit suçu. Ort-, e, tehdit nereden çıktı? Cebir suçu ortaya çıkmış oldu. Tamam. Yani ruhumda Adanalı olduğundan dolayı yani böyle işte iterek çıkardı. E, böyle polisler tutanak tutarlar ya. İşte e, <laughs> neyse e, ya, iterek çıkardı. İşte sorgu odasına girerken e, kendini duvara çarptı. Tamam mı? Birden ayağımıza takıldı ve yere düştü, kolu kırıldı. Gibi gibi. Tamam mı? Böyle yumuşatmak, iterek çıkardı, iterek zorladı. Ağzını burnunu dağıttı işte, kolunu kıvırdı, kırdı, bıraktı. Şimdi mağdur fiilin <laughs> Şimdi mağdur failin başkasıyla baskısıyla istemediği halde bir işi yapmaya mecbur kılınır. Bu durumda fail mağdura karşı cebir kullanarak onu bir davranışta bulunmaya zorlamış olur. Bu nedenle fail kasten yaralama suçunda verilecek cezanın üçte birinden yarısına kadar arttırılacaktır. Hocam bakın unutmayın. Cebir suçu, cebir suçu kasten yaralama suçuyla birlikte işlenmesi durumunda, yani kasten yaralama suçu ortaya çıkmasıyla birlikte kasten yaralamadan verilecek ceza bir bölü üçünden bir bölü ikisine kadar ne yapılacaktır arkadaşlar? Arttırılmak suretiyle cezalandırılacaktır diyoruz. Şimdi geldik kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçu. Aha da şöyle ekrandan çıktım.
Umarım sıkılmadan ilerlediğim bir video olmuştur. Gülümsemişsindir. Olayın temel mantığını anladın. Tehdit bir tarafta, bir tarafta cebir. Şöyle elini kıvırdın, iterek çıkardın dışarıya. Diğer tarafta da arkadaşlar şantaj suçunu gördük. üç başlık şeklinde. Şimdi kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçunu göreceğiz. Ben videoyu durduracağım ve hemen arkasından başlatacağım. Fazla da uzamasını istemiyorum. Aha da videoyu durduruyorum. Abone olmayı unutma.